Hatice Hanım da, Hatice Yakut Hanım da ben içeride sıcakta otururken dışarıda karın altında kalan hayvanları veya da o soğukta kanatları donan kuşları düşünürdüm. Benim de keyfim öyle kaçardı diyor. Şimdi arkadaşlar ben size başka
Bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Tabii tabii lütfen.
Şimdi ben arkadaşlarıma katılıyorum. Öyle düşündüğüm zamanlar da oluyor. Ama ayrıca şöyle düşünürüm. Çok mutlu oluyorum kar yağdığı zaman. Niye? Bazı zararlı bakteriler ölür. O da bir de manzara güzelleşir. Ya hani öyle zaman zaman insanların duyguları çok farklı değişir. Mesela o açıdan da baktığım çok olur.
Tabii öyle de oluyor.
Evet. Şimdi tabii her işin
Aynen. Mesela kayağa gidiyorsun, seviyorsun kayak yapmayı yani o başka bir şey tabii. Onu zaman zaman dışarıdaki o soğukta, sen sıcakta keyfin yerinde yani oluyor. Mecburen kendine işkence yapacak halin yok sonuçta.
Evet.
Ama duygusal olarak üzülüyorsun.
Şimdi tamamen fiziksel bir olaydan bahsetti Sevim de. Yani dedi ki şöyle bir gerçek de var. Evet, kar yağarken işte hayvanlar, insanlar, evsizler çok şey oluyor ama doğanın ve insanın sağlığı için bu kar gerekli, onu da biliyorum dedi.
Doğru.
Bu da gerçekçi bir bakış açısına örnek oldu. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir şey var. Biz kendimize göre düşünerek verdik cevabımızı. Kazım Hocam dedi ki benim aklıma dedi hemen evsizler gelir. Diğer arkadaşlardan ya Hatice Hanım ben hayvanları düşünüyorum. Şimdi bunlar karakterin özelliği. Siz ama öykü yazarken karakterinize işte tam da bu karı nasıl hisseder onu düşüneceksiniz. Yani şöyle diyorum. Eğer elinizde bir seri katil var onu yazıyorsanız seri katil hiçbir zaman pencereden dışarıya bakıp tüh ya şimdi evsizler ne olacak demez. Hayvanlar ne olacak demez. Siz bunu zaten bileceksiniz. O karakterin yaratıcısı olarak. Anlatabildim mi? Yani karakterinize tam zamanında doğru olarak o duyguları yaşatacaksınız. Yani bir katille Bir ne bileyim ben, iyilik meleği birisi vardır. Hani herkese yardıma koşar. Onun duygularını birbirine karıştırmayacaksınız. Bu çok önemli arkadaşlar. Öyle böyle olmaz yani. Eğer bipolar bozukluğu falan yoksa karakterinizin ya iyidir ya kötüdür. Veya biraz iyi biraz kötüdür. Ama siz iyi bileceksiniz onu. Çünkü siz onun annesisiniz, yaratıcısısınız. Bileceksiniz bu karakter bu karı gördüğü zaman sevinçten havaya zıplar. Bu karakter üzülür. Bu karakter ha iyi ki yollar kapandı, şimdi polis gelip beni yakalayamayacak der. Böyle çalışacaksınız yani. Yazarken, o cümleleri kurarken diyalogları o karakterin ağzına yakışacak onlar. Duygular da yani karakterinizin üzerinde çalışmanızla ilgili bu tabii.
Tabii seri katili sevdirebilirler değil mi hocam?
Ha, tabii tabii. Yani işte var şimdi Üç Kuruş'ta bir seri katil var. İzliyor musunuz Üç Kuruş arkadaşlar?
Ben onu hiç izlemiyorum ama yaşanmış bir seri katil olayı var. Hürriyet Gazetesi'nde yazmıştı bundan 8-9 yıl evvel, beni çok etkilemişti. Bir sürekli marangoz ölüyor. Marangoz ölüyor. Durmadan bir marangozlar ölüyor. 3, 4, 5, 6 tane marangoz öldü. Sonra öldürenin bir marangoz çırağı olan çocukken, küçükken bir marangozluğun tecavüzüne uğrayan bir erkek çocuk yetişkin olunca yani o tür marangozları bulup öldürüyor. Tamam mı? Bu çok enteresan bir mesela şey. Benim de çok dikkatimi çekmişti. Şeyi var yani sinematografik bir aslında şey hikaye. O mesela ben onu yazacak olsam o şeyi, seri katili, marangozlar da küçük erkek çocuklarına